Sivas Cumhuriyet Üniversitesi İletişim Fakültesi öğrencisi Gökberk Kadir Aşçıoğlu'nun anısını yaşatmak için okulun bahçesine fidan dikimi yapıldı.
Sivas Cumhuriyet Üniversitesi İletişim Fakültesi Gazetecilik 3. Sınıf 2. Öğretim Öğrencisi Gökberk Kadir Aşçıoğlu'nun anısını yaşatmak için İletişim Fakültesi arka bahçesinde fidan dikimi gerçekleştirildi. Elin bir hastalık sonucunu hayatını kaybeden Gökberk Kadir Aşçıoğlu'nun anısını yaşatmak için gerçekleştirilen fidan dikimine Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alim Yıldız, Cumhuriyet Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Cemal Ağırman, Dekan Yardımcıları Doçent Doktor Mahmut Akpınar ve Doçent Doktor Zekiye Tamer Gencer, Genel Sekreter Yardımcısı Alper Duran, Fakülte Sekreteri Güven Şenyurt, hayatını kaybeden Gökberk Kadir Aşçıoğlu'nun ailesi ve akademisyenleriyle öğrenciler katıldı. Rektör Profesör Doktor Alim Yıldız burada yaptığı konuşmada elin bir hastalık sonucu hayatını kaybeden Aşçıoğlu'nun anısını yaşatmak için 300'e yakın fidanın toprakla buluşturulacağını belirterek biz zaten bütün öğrencilerimiz için, akademik ve idari personellerimiz için her yıl bir ağaç dikiyorduk. Böylece bir de hatıra ormanı meydana getiriyoruz. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun, ailesine sabır versin. Burada bir kez daha ailesine ve arkadaşlarına başsağlığı diliyorum dedi. Fidan dikimine katılmak için İzmit'ten Sivas'a gelen Gökberk Kadir Aşçıoğlu'nun babası Fikri Aşçıoğlu ise aslında duygularımı anlatmaya kelimeler yetmez. Acımız çok büyük. Ancak oğlumuzun adının yaşatılacak olması acımızı bir nebze de olsun hafifletti. Başta rektörümüz olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyorum ifadelerine yer verdi. Gökberk Kadir Aşçıoğlu'nun anısını yaşatacak hatıra ormanı için 300'e yakın fidan dikimi yapıldı. Fidan dikiminin ardından toplu fotoğraf çekimiyle etkinlik sona erdi.